Bu elek yardımıyla balık yakalamaya çalışıyorum. Korkuyorum bir yandan. Yılan mılan gelebilir. Şöyle isteyeyim de. Yılan mılan varsa kaçsın. Ya. Ya. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? <laughs> Hepsini oraya doğru süreceğim. Şu an gidiyorlar bak oraya. Şimdi bir daha gelmişlerdir onlar. Aynı şekilde yine koyacağım. Oo. Güzel bir yan yatan. Abi şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ne kadar güzel balık. Ölmesin. Biz buna yan yatan diyoruz. Özgürlüğüne kavuşsun. Yılan. Burada bir tane daha var. İki tane yılan. Anam. Geliyor. Ha, balık buradadır aslında. Abi çok korkuyorum. Hoppa.